Kardeşim ne yapıyorsun?
Kardeşim helikopter.
<laughs> Anasını adam ne yapıyor ya?
Bak bak.
Kanka benimki öyle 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 yapmıyor lan benimki.
Bak bak.
Oy. Oy.
Çok güzel ya.
Kardeşim. <laughs> Kardeşim nasılsın? Bizde böyle.
Ortam şekil.
Bizde böyle baba. Oğlum çok tatlı lan. Bak bak nasıl yanlıyor bak. Bak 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 bak. Tokyo Drift kardeşim, bizde böyle artık. Bizde bizde artık böyle işler. Bak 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 bak.
Bundan sonra böyle.
Nasıl baba, baksana çok iyi değil mi oğlum ya?
Güzel ya.
Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün yeni bir video dostlarım karşınızdayım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir videola geldim sizlere bugün. Bugün dostlar Kubota geldi bizim memlekete dostlar ve Kubota'nın traktörlerini, işte Kubota'nın makinelerini deniyoruz bugün. Yanımda Berkay var. Nasılsın kardeşim?
Selamünaleyküm abi. Nasılsın, iyi misin?
Aleykümselam, iyiyim kardeşim, sen nasılsın ya?
Allah iyilik versin. Ne yapalım? Vallahi arkada tutundum, bir şeyler deniyorum.
Rahat mı arkası makinenin?
Çok rahat abi. S-Class gibi.
Kardeşim sen beğendin mi makine galiba?
Ben buradan inmem. Ya sen tanıt, ben burada oturuyorum.
Şa- şapkayı falan da almışsın hemen şeyde, kapatmışsın bayiden.
Hemen bayiden istedim abi, sağ olsun verdi hemen.
Ha, istedin. Hani zorla verdirtmedin değil mi hani?
İstedim hemen.
Sadece şey rica ettin değil mi sen?
Yo işte bıçak çek şey yok işte, evet işte.
<laughs> Şimdi dostlar bugün şey yapacağız. Kubota D L C çıktı biliyorsunuz. Bugün Kubota D L C'nin Berkay'la tanıtacağız sizlere. Böyle ufak bir çıtır R P yapalım başladık. Dostlar bu arada nasıl denk geldi bilmiyorum. Hani Westbridge Hills'ın böyle modlu şeyinde F S O yirmi iki haritasında başlayalım de dedim yani Amerika'ya yakışır dedim. Adam kanka modun yapımcısı dostlar şeyin map'in kendi bayisinin şeyine buraya Kubota D L C'nin afişini koymuş adam. Ama bu map dostlar Kubota D L C çıkmadı çok çıkmadan önce çıkan bir map ve ben de şans yani bunu bilmiyordum bile. Hani Berkay dedim ki hani de, dedim işte Westbridge Hills'ım Amerika falan, işte Kubota da Amerika'da bayağı gidiyor ya. De, dedim burada tanıtalım falan. Abi girdik işte makine ayarladık falan dostlar. Bir baktım Allah'ın hani Kubota afişi falan var, hani D L C'nin afişi falan dedim ne alaka falan. Çok tatlı bir şekilde dostlar denk geldi. Bunu biz koymadık yani map'in kendi şeyi adam adam koymuş. Şimdi Kubota D L C'ye dostlar ilk gelen şey gördüğünüz gibi Passenger olayı. Ama oyuna bir nokta altı güncellemesi geldi dostlar biliyorsunuz Kubota D L C'si için. Ee, bir nokta altı güncellemesini alan herkeste bütün makinelerde böyle Passenger yok. Bu Passenger olayı sadece Kubota D L C'sine özel bir şey. Ve sadece Kubota D L C'sine olan bir şey. O da dostlar Kubota D L C'sine bütün araçlarda olan bir şey değil. Sadece iki tane bu işte Gator'lardan iki tane var ya işte sadece bu Gator'larda olan bir özellik dostlar. E, Kubota D L C'lere gelen bu iki tane iki tane Kubota Gator'da işte Gator'da ne diyorsunuz onlara? Bu iki tane gezinme aracında şey var, Passenger var dostlar ve böyle binebiliyoruz, böyle C T R G yapıp böyle koltuğu değiştirebiliyorsun. Kardeşim gel bakayım sen arkaya benim benim yanıma. Gel bakayım arkaya yanıma.
Geliyorum.
Ne yapıyorsun sen bakayım? He?
Abi işte orada bak şu peçeteleri görüyor musun? Bak hemen aşağıda.
He, e, ne yaptın orada?
Orayı sildim, bir tozlanmıştı. Bayiden yeni çıktı ya.
He, bak, bak sen. Olur olur. Şimdi ya böyle passenger olayı var dostlar. Gelen makinelerden bir tanesi de bu zaten biliyorsunuz. Kubota R T V e, X on bir kırk diye geçiyor dostlar. Power Steering yazıyor. Yani Power Steering ne anlama geliyor dostlar?
Ee, güçlendirilmiş şey dümenleme, yani bu şey işte. Hidrolik direksiyon diye diyoruz ya işte, destekli direksiyon. Yani e, kuru tip direksiyon değil de hidrolik olarak ve elektronik olarak destekli bir direksiyon var. Yani yumuşak böyle böyle şöyle yani küçük parmağınızı böyle tıkır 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 yapıp direksiyon çevirebiliyorsunuz makinede. Rahat bir makine dostlarım. Bu makine isterseniz dostlar, bu makine uzun şase versiyon ve bunu isterseniz bu arka, arka koltukları katlayıp dostlar bu arkadaki dorsayı bu şuraya kadar uzatabiliyorsunuz ve böylece araç iki, iki kişilik oluyor ve arkası bayağı geniş oluyor. Arkaya işte balya falan bir şeyler koyabilirsiniz, ufak bir şeyler. Bir de buraya dostlar bunun sandığına buğday falan da koyabiliyorsunuz. E, bu küçük sandık iki yüz seksen litre alıyor ama sandığı büyütünce daha fazla alıyor dostlar. Öyle şeyler de yani yapabilirsiniz. Bir de ayrıca e, Hassas Tarım D L C'sinin şeyi için, o analiz, toprak analiz, toprak örnek alma aparatı için dostlarım. Buraya arkaya üç, üç nokta böyle çeki demiri falan da koyabiliyorsunuz buna. Haberiniz olsun. Diğer makinemiz de bu dostlar. Bu, bu zaten sadece iki, iki, iki koltuklu olarak geliyor. Dostlar bu sadece iki koltuklu ve bu da e, Kubota Sidekick R T V X G sekiz yüz elli dostlar. E, bu daha hızlı gidiyor dostlar. Bu, bu, bu araç kırk gidiyor. Hani kırk iki de değil, kırk bir de değil, sadece kırk gidiyor bu araç. Ama bu dostlar altmış beş gidiyor. Bu daha hızlı bir araç. Öndeki bu tamponu çıkartabiliyorsunuz ve takabiliyorsunuz. Onun dışında başka özelliği yok bunun. Bir bakayım kardeşim. Bir, bir bunu gö-, görelim seninle, bir bakalım bu nasıl gidiyor. Bakayım bakalım.
Sıkı tutundum abi.
Sıkı tutun kardeşim. Fırlamayasın camdan. Sen nasıl kanka, beğendin mi D L C'deki araçları? Çok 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 daha bakmadık seninle ama.
Valla çok tatlılar şimdilik. Hoşuma gidiyor.
Tatlı değil mi? Bir de şey böyle. Gator'lar dostlar hatırlarsanız F S on dokuzda böyle çok böyle sapıtıyorlardı, böyle çok güzel değildi kullanışları falan. Ee, F S yirmi ikide artık bunları düzelttiler ya. Bu Gator'ların falan kullanımı, bu Gator'ların, bu araçların kullanımı dostlar çok keyifli. Baksanıza virajda böyle hani tutuyor araç ve böyle hani gereksiz böyle şeyler, hani böyle salak salak hareketler yapmıyor araç. Şu an R A modu var bizde, ona rağmen salak hareketler yok araçta. Hani çok zorlarsanız böyle kafadan kaymaya başlıyor. Ön, ön lastikler böyle hafif kaymaya başlıyor ama bu normal bir şey. Gerçek hayatta olacak bir şey zaten. Ama onun dışında dostlar çok kullanımları çok güzel, süspansiyonları çok güzel çalışıyor. Yalnız bu araç iyi lan. Hani bu daha kuvvetli be kanka. Bu çok daha iyi gidiyor.
Daha güzel değil mi bu?
Aynen, bu çok daha iyi gidiyor diğerine göre. Ama diğerinde işte arkasını, diğerinde iki koltuk alırsan arkası bayağı uz-, geniş oluyor buna göre. Arka sandığı. Diğeri daha çok böyle iş için, bu daha çok böyle işte gezmek falan tarzında böyle ufak tefek gezinti işleri için. Gerçi bunda da
Evet, diğeri aslında şey de mesela çiftlikte dört kişisiniz ya. Dört kişi atla istediğin yere git hani.
evet ve daha çok böyle çiftlik içi işler için mesela tarla gideceğiz falan.
Evet. Hop.
Hop. Ama şey, e, bu daha çok böyle hani çiftlik dışında da mesela işte köy merkezine gideceksin. Çok uzaktaki bir tarlaya gideceksin. Bununla onu da yapabilirsin mesela. Bu dostlar bayağı altmış beş falan gidiyor. Bir de niye bilmiyorum dostlar, böyle sanki ben sunucudaymışım da böyle, e, laglanıyormuşum gibi oluyor bazen. Bu yeni güncellemeyle mi oldu bu bilmiyorum ya da map'in bir sıkıntısını bilmiyorum dostlar. Ben sunucuda değilim. Sunucu ben, şu an ben paylaştım sunucuyu yani. Berkay benim sunucuya girdi. Benim bilgisayar bağlandı. Ben normal oyunumu oynuyorum. Ona rağmen bazen böyle laglanma gibi şeyler oluyor. Bilmiyorum güncellemeyle mi oldu? Bak arada oluyor böyle.
Ama çözülür zaten, sıkıntı değil. Araç dostlar tatlı yani. Bu bir tık daha hızlı diğerine göre. Bir tık daha iş yapar bir makine ama diğeri de tabii dört kişilik olabiliyor. Arkası daha büyük olabiliyor. Diğerinin avantajları farklı. Bir dostlar e, diğeri galiba dizel e, motorlu. Bu dostlar benzinli motorlu. Zaten burada bakın E F I yazıyor. E F I'de dostlar ne anlama geliyor? Electronic Fuel Injection, yani elektronik yakıt enjeksiyonu var bu araçta. Demek ki benzinli. Ee, o yüzden zaten bu biraz daha hızlı gidiyor. Zaten, zaten X G sekiz yüz elli yazıyor dostlar. O sekiz yüz elli motorun sekiz yüz elli C C olduğunu gösteriyor zaten. Ama tatlı bir makine bu da dostlarım. Bunları böyle görmüş olduk. Lastikleri falan çok tatlı bunların. Lastiklerini değiştiremiyorsunuz ama zaten çok güzel lastikleri var. Bir de hepsinin zaten römork için çeki demirleri de var. Onu da söyleyeyim. Bir de ekstra dediğim gibi hassas tarım için, e, e, hassas tarımına örnek alma makinesi için çeki demiri de ekstra üç noktalı koyabiliyorsunuz bunlara. Böyle tatlı makineler. Şimdi babuş gel bakayım. Biz seninle şeye bakalım. Ee, Tagem'e bakalım. Bu da dostlar gelen traktörlerden ilk traktör. Ee, Kubota M, M beş dostlar. M beş. sıfır doksan bir. Bu arada traktörleri dostlar hepsini en düşük beygir seçeneklerinde aldım. Ve bunların beygirleri birazcık artabiliyor. Ben en düşük beygirlerde aldım. Bunun dostlar öndeki ağırlığı full çıkarabiliyorsunuz. Az az koyabiliyorsunuz veya maksimum gördüğünüz gibi bu kadar oluyor. Bu da dört yüz elli kilo ağırlık oluyor. dört yüz elli kilo ağırlığa kadar koyabiliyorsunuz önüne. Ama, ama, ama bunun önüne hidrolik sistem takılmıyor dostlar. İçi böyle bir traktör. otuz yedi gidiyor dostlar bu traktör ve böyle manuel bir şanzımanı var böyle. H low, L low, H low falan böyle dört tane tak, dört takviyesi var ve altışar vitesi var dostlar. dört çarpı altı kaç yapıyor belki? yirmi dört mü?
Evet.
yirmi dört tane vitesi var dostlar bu aracın. Baya güzel bir araç. Zaten şey yani bahçe falan üzüm için olduğu için dostlar dar bir araç. Ee, o yüzden de böyle çok hızlı giderseniz böyle devrilebilir falan. Hani dar bir araç ama şey ağır bir araç. E, dingil mesafesi uzun bir araç dostlar. Ve kuvvetli de bir araç. Yani R A modu falan varsa üzüm bahçelerinde falan çok güzel iş çıkartabilecek bir araç bu. Egzozu şuradan aşağıdan geliyor. Şuradan geliyor bakın. Şöyle aşağı geliyor. Çünkü üzüm bahçesi için yani yukarı olursa ağaçlar kıracak falan. Egzoz kırılmasın diye öyle aşağı koymuşlar. Ben bunu beğendim dostlar. Önden böyle çirkin duruyor. Böyle kaput kocaman gibi duruyor ama hani bunun dostlar böyle çirkin olmasının bir sebebi var. Bu bahçe traktörü olduğu için mecbur böyle dar ve uzun olması lazım burnu falan. O mecburiyetten olan bir şey ve bence tatlı duruyor. Yani kötü, çirkin diyemem buna hani. Çirkin ama tatlı yani. Böyle kötü değil tasarım. Benim hoşuma gitti bu traktör dostlar. Sonra şey var, bu M altı var dostlar. Bu M altı zaten aralarındaki en eski nesil traktör. Ve benim en çirkin bulduğum traktör. Diğerlerinin hepsi güzel buluyorum yani. Tasarımları güzel bence ama M altı birazcık çirkin ya. Böyle gerçekten hem çirkin hem de eski nesil dostlar. Çok eski nesil olduğunu hissettiriyor diğerlerine göre. M altı yüz bir bu da. En düşük motorlu aldım dediğim gibi. İçine girdiğinizde dostlar böyle bir eski nesil olduğunu hissettiriyor böyle çok böyle şey biraz ama kötü bir traktör değildir kesinlikle. Önde dostlar direkt şey var, düz demir dingil var. O birazcık sıkıntı, konfor monfor pek olmaz bu araçta. Yağmur mu yağıyor babuş ya? Aynen yağmur yağıyor lan. Silecekler çalıştı. Ee, bu da dostlar böyle bir traktör. Hani ama bunun şey böyle bu, bu traktörün dostlar şeyleri güzel ya. Hani dönüş çapları falan güzel.
Bu arada bütün traktörlerin dostlar önlerine direkt isterseniz normal ağırlık takabiliyorsunuz veya hidrolik takabiliyorsunuz. Ama hepsinin ağırlıkları farklı. Yani mesela bu, bu araca dostlar e, Tagem'e <laughs> bu şeye Tagem gibi olana sivri, e, uzun burunla dostlar dört yüz elli kilo ağırlık oluyor önünde maksimum. Ama e, hepsine hidrolik takabiliyorsunuz ama bu sivri burun, uzun burunla hidrolik takamıyorsunuz. Bunun önündeki ağırlık dört yüz elli kilo. Bunun önüne takabileceğiniz ekstra yani ağırlık e, bu da bu, bundaki de dört yüz elli kilo oluyor dostlar. Bundaki ağırlık beş yüz elli kilo mu beş yüz kırk kilo mu ne olabiliyor takabiliyorsunuz önüne. Bundaki ağırlık dostlar önünde zaten görüyorsunuz maksimum dört yüz kilo oluyor. Bundaki ağırlık bu en büyük traktör ve önüne en az ağırlık takılabilen traktör bu dört yüz kilo. Aynı zamanda jant ağırlıkları dostlar diğerlerinin çok ağır jant ağırlıkları var. Bu en büyük traktör. Bunun e, jant ağırlıkları dostlar küçük. Şu gördüğünüz şu çemberler iki tane. E, şöyle göstereyim. Şu iki tane çember dostlar bunun jant ağırlıkları ve iki burada iki burada var. Toplam dört yüz kilo jant ağırlığı var bunda. Yani bu en büyük traktör ve jant ağırlığı ve öndeki ağırlığı en, en küçük olan traktör bu dostlar. Birazcık o şey olmuş ama bu zaten Amerikan spek ya. Diğerleri böyle full böyle daha böyle Avrupa spek tarzı traktörler. Bu direkt Amerikan dostlar. Bunun Avrupa'da satıldığını sanmıyorum bile. Zaten bunun jant şeyleri bile bakın yani direkt Amerika tipi. Bu Amerika tipi bir traktör ama bu da çok güzel tasarım var. Bu da dostlar M yedi yüz otuz iki K V T yazıyor. Premium K V T yazıyor. Bu bir tane C V T şanzıman. Aynen C V T şanzıman. Kubota'nın Kubota'nın C V T'si de K V T oluyor yani Kubota V T. Hani Kubota Variable Transmission dostlarım. Tercüme edeyim size hemen oradan ateşleyeyim. Hemen şey, hemen oradan kelime oyununu yapmış Kubota. Arkada dostlar şey var. Cam ısıtma var. Güzel bir şey bakın. Bu, bu, bu M yedi dostlar iç mekanı en yeni nesil duran traktör bu M yedi bence ve en güzel duran traktör. Bence M yedi bence M sekizden daha iyi duruyor bunun içi. Dış tasarım da güzel. Bu M yedi benim çok hoşuma gitti dostlar. Bunun önüne ağırlık falan takabiliyorsunuz tabii ki de. Ve bunlar hepsi böyle çok böyle e, dingilleri böyle çok çok dönen ve e, şey burunları falan kısa olan böyle kompakt traktörler dostlar. Hani büyük traktör ama kompakt böyle çok iyi dönüş çapı var bakın ve şey hani çok, çok iyi dönebiliyor traktör falan. Bayağı hoşuma gitti benim bunlar. Bu elli üç gidiyor. M altıya bakmadık. Bu uzun burunluk otuz yedi gidiyor da M altı kaç gidiyor maksimum? Aynen bu da kırk iki gidiyor dostlar. M yedi e, elli iki gidiyor. Şey elli üç gidiyor değil mi? elli üç. elli üç gidiyor. Bu dostlar M sekiz oluyor. M sekiz yüz seksen bir. Bu yüz seksen beygir veya iki yüz beygir olabiliyor. Önüne yine iki kiloluk veya dört kilo maksimum ağırlık takabiliyorsunuz. Çift lastik mift lastik tabii ki de oluyor her şey. Böyle dostlar tatlı bir makine. Bu da. Bu da güzel. Bu da çok hoşuma gitti benim. Bunda hiç çok yeni nesil ama sanki M yedininki biraz daha tatlı duruyor iç mekanda. Benim daha çok hoşuma gitti gibi. Ee, bunda da arka camda yine ısıtma var falan. Bu da dostlar güzel bir şey. Bu traktör. Bu da C V T şanzımanlı. Bu da elli üç gidiyor. Ama bu bir daha böyle büyük olduğunu hissettiriyor yani. Bu yine, yine kompakt, yine çok dingil dönüyor falan ama bir çıt daha böyle bunun dış tasarımı bir çıt daha iyi M yediye göre. Ama M yedinin iç tasarımı sanki bir çıt daha iyi. Benim kendi görüşlerim, kendi şeylerimi söylüyorum dostlar.
Çift lastik, mif lastik tabii de bunların da hepsinde oluyor. Değil mi Berkaycığım?
Tabii ki çift lastik önemli bir şey. Çünkü tarlalar büyük Amerika'da ve yani güzel bir şey böyle olması bence.
Evet, tarlayı ezmemek için. Adamlar çünkü Amerika'da tarlaları çok işlemiyor. Şey direkt direct seed özelliğiyle direkt ekiyorlar biçilmiş mahsul üzerine. Tarla ezilmesin diye. Ve çift lastik takınca da ekstra ezilmiyor tarla. Güzel oluyor, tatlı oluyor. Farları dostlar böyle. Yani normal Kubota'nın farları pek zaten bir şekil bir şey değil. Çok böyle kromlu mromlu farları var. Çok hoşuma giden şey değil benim ama öyle yani. Sonra dostlar şu küçük kepçecik geliyor. Kubota R altı yüz kırk diye. Bu dostlar bunun maksimum hızı dostlar on sekiz kilometre. Hani gerçekten hani niye böyle bir <laughs> kepçe olur hani bilmiyorum. Bu kepçenin lastikleri çok güzel. E, Vredestein böyle lastikleri var. Başka lastikleri var, değiştirebiliyorsunuz da. Hani tatlı bir kepçe dostlar. Hani bayağı kuvvetli bir kepçe. Bakın çok hızlı hızlanıyor. Siviti şanzıman falan ama maksimum hızı on sekiz kilometre ya. on sekiz kilometre biraz düşük değil mi kanka sence? Hani
Ya bu şey çiftlik içi bu ya. Hani böyle kısa mesafe oradan oraya bir şey.
ama çok çiftlik çiftlik içinde bile çok yavaş. Baksana ben şimdi buradan mağazaya gidene kadar bak maksimum hızla. Baksana hani
O zaman bu sabit bir böyle küçük bir sabit alana hani koyacaksın bunu.
aynen mesela koyunların gelen koyunlara şey tırlara mesela palet yükleyeceksin, palet indireceksin.
Gelen gelen tırları yükleyeceksin falan mesela. Evet.
Ya da işte ne bileyim koyunlardan yünleri yükleyeceksin falan veya işte odunculuk yaparsan böyle mesela şey talaş makinesi odunları yüklemek için falan gibisinden.
Kaldır indir bu ya.
Aynen. Bir yerden bir yere de bunu mesela şerit şeyle böyle bir pick, şeyle pick-up'la böyle bir tane römorkla taşıyacaksın bunu falan. Öyle bir şey olabilir dostlar. İçi nasıl? İçi de tatlı ha. İçi de öyle güzel. Ön camda Kubota yazıyor dostlar. Ben de böyle böyle şekerim dostlar. Kubota tişörtü, Kubota şapkasını çektim hemen. Cem Hocuk da çekti. Ondan sonra dostlarım ne var? Ne geldi D L C'de? Bir tane şundan geldi. Bu Kubota. Bunun dostlar güzel bir özelliği var. Bu hoşuma gitti. Bunun dostlar arkasına bakın. Yan taraflara ağırlık ekleyebiliyorsunuz ekstra. E, maksimum bu kadar ağırlık ekleyebiliyorsunuz. iki yüz kırk kilo mu ne öyle bir şey. Maksimum bu kadar ekleniyor. Daha az da ekleyebiliyorsunuz. Belki hiç eklemeyebilirsiniz ama arkaya böyle hafif bir ağırlık ekleniyor bunda. Bu da tatlı bir şey olmuş. Gerçekten hoşuma giden bir özellik oldu. Bir de bu böyle normal bu tarz kepçelere göre bu, bunlar biraz daha büyük dostlar. Bunlar ikisi de biraz daha büyük çene. Bunlar iş yapar gibi geldi bana. Ee, bunda dostlar maksimum hızı on dokuz kilometre. Diğerinden bir kilometre daha hızlı gidiyor bu.
<laughs>
Yani bu da işte böyle sabit yerde böyle iş yapmalık. Aa yalnız kanka bunun içinden böyle çok güzel ses, ses uluntusu var lan. Bu da, bu da C V T şanzıman dostlar.
Güzel mi?
Bunda lastikleri çok tatlı. Çok güzel ses uluntusu var bunda bak. Şey yapsana, gezsene bunda. İç kameradan gez ama böyle.
Aa şey kapanıyor böyle Transformers gibi. Oo bununla çalışılır.
Çok tatlı bir ulun, ulun, uluntu yok mu içeride böyle? Diğerinde yoktu sanki öyle uluntu.
Evet.
Dur bakayım. O burada, onda böyle motor arkanda falan böyle motorun içine gömülüsün ya böyle aracın.
Bu şey bu hakiki kepçe olmuş yani diğer oyundakilere göre.
Yani bunda da uluntu var ama bundaki çok çok, çok daha az. Bu daha şey böyle çok daha premium bir araç gibi bu. Bu çok daha premium hissettiriyor böyle. Çok daha sessiz hissettiriyor kanka.
Ha, S class o. Bu da şey iş iş class.
Ha. Ha o işte şey, o işte şey işçi patron, anladın mı?
<chuckles>
O, o öyle spek. Bu çok daha sessiz H R'dan. Bu, bu, bu çok daha sessiz kanka. Bu çok daha böyle pre-, premium hissettiriyor. Bu, bu, bu nasıl bakalım? Bu da dostlar Kubota S V L doksan yedi iki. Diğeri neydi? Diğeri Kubota S, S S V yetmiş beş. Bu S V L doksan yedi iki yazıyor. Zaten dostlar bu biraz daha kuvvetsiz. E, bu paletli olan biraz daha kuvvetli, lastikli olana göre bu paletli olan biraz daha kuvvetli. Be-, ama bunun, bunun dostlar paletli olan arkasından ağırlık takılmıyor. Ama bu motor daha büyük ve paletli bu. Bakayım bu nasıl? Aynen aynı uluntu bunda da var dostlar. Böyle güzel tatlı bir uluntu geliyor. Böyle, ama uluntu böyle önden gelmiyor. Motor arkada ya bunun da. Arkadan böyle sağdan soldan arkadan bir uluntu geliyor. S C de çok tatlı lan. Ama bu, bu gerçekten tatlı bir makine bunlar ya kanka. Bu kepçeli, bu paletliyle falan lastikle böyle odun yükleyeceksin falan böyle. Ne kadar kaldırıyor maksimum? Kaldırsana bir maksimum bakalım aynı mı kaldırıyorlar? Büyük ihtimalle aynı kaldırıyorlar. Şasi aynıdır da. Aa sadece bu kadar kaldırıyor lan.
Oo. Aa. Oo.
Seninki daha çok kaldırıyor.
Benimki bayağı kalkıyor.
Benimki kaldırmıyor.
Dur geleyim yanına.
Aa benimki yok kalkmıyor, bu kadar kalkıyor ya.
Seninki biraz daha kalkıyordur bence. Kalkmıyor mu?
Yok bu kadar kalkıyor kanka. Aynen benimki sadece bu kadar kaldırıyor dostlar.
Allah Allah.
Geç istersen sen bir dene. Hani ben, ama bu kadar kalkıyor ya. Bu lastik olan dostlar.
Evet bu kadar kalkıyor.
Aynen lastik olan dostlar daha çok kaldırıyor bakın yükseklik olarak. Bu daha az kaldırıyor. Bu zaten şey odunculuk modunculuk için olduğu için belli zaten. Daha az kaldırıyor. Paletli daha kuvvetli motor falan. Bu daha böyle şey dostlar daha az kaldıran bir makine. Bir de iki tane traktörlerinizin önlerine takabileceğiniz iki tane kepçe geliyor. Bu yüz beygir falan civar traktörler için. Bu da yüz seksen beygir traktör için falan diyor. Bunu işte şeye takacaksınız işte. Ee, M sekize falan takacaksınız büyük ihtimalle takarsınız. Ama bence M sekiz kepçe için bir traktör değil yani. Kepçe için bence M, M yedi falan M altı falan olabilir. Ee, ve D L C bu kadar dostlar. Yani D L C'den başka söyleyebileceğimiz bir şey yok. D L C bu kadar. Başka hiçbir şey gelmiyor D L C ile. Gelen bütün araçlar bu kadar. Gerçekten pahalı bir D L C dostlar. Yani Türkiye'deki fiyatı ne, ne kadardı kanka? Ben, ben dostlar oyunu, e, çıkmadan önce aldığım için şey oyun diyorum. D L C çıkmadan önce aldığım için, e, ve Avrupa'da yaşadığım için, Avrupa ülkesinde yaşadığım için, e, Euro veya dolar üzerinden şey fiyat. E, Steam'de Euro üzerindendi. O ben oyunun kendi sitesinden aldım. Orada da dolar üzerindendi ve çıkmadan önce aldığım için birazcık indirim vardı ve ben on iki dolara aldım bu D L C'yi. on iki dolar falan. Ee, Berkay sen ne kadar aldın? Berkay da çıkmadan önce aldı Steam'den, yine bir indirim vardı galiba. Sen ne kadar aldın kanka?
Ben ben seksen liraya aldım ama indirimsiz fiyatı seksen yedi lira falan.
Berkay da işte indirimli seksen liraya almış o zamanlar. Şu anda dostlar indirimsiz çıktıktan sonraki indirimsiz fiyatı, e, bendeki indirimsiz fiyatı on üç dolar. Berkay'daki indirimsiz fiyatı da seksen yedi T L'ymiş. E, seksen yedi T L şimdi çok kimde bir büyük bir para değil artık. Yani gerçekten seksen yedi T L'nin değerini biliyoruz artık hepimiz. Yani yüz liranın bir değeri artık kalmadı. Yani yüz lira artık yani eski zamanın on T L'si gibi bir şey oldu. Çok fazla pahalı bir şey değil. Hani on iki dolar deyince, şey on üç dolar deyince şimdi biraz daha pahalı oldu çünkü on üç dolar kanka kaç para yapıyor? on üç dolar iki yüz T L falan yapıyor anasını satayım değil mi?
Evet öyle bir şey.
Yani on üç dolar dostlar iki yüz lira falan yapıyor. on üç dolar deyince birazcık pahalı oluyor ama seksen yedi T L biraz daha verilebilecek bir para. Ee, yine bu araçlar için birazcık fazla hani seksen yedi T L yani bir, bir, bir iki böyle ekstra işte Kubota ekipman, Kubota bir şeyler, bir, bir şeyler daha eklenmesi gerekiyordu bence. Ama yine de dostlar merak, merak edenler için, Kubota severler için alınabilecek bir D L C. Gelen araçlar keyifli dostlar. Keşke daha çok araç gelseydi. Keşke birkaç ekipman da gelseydi ama gelen araçlar keyifli. Daha bunları tabii de böyle tarlada falan denemedik dostlar. Tarlada falan da e, ileriki bölümlerde ve ileriki serilerde, canlı yayınlarda falan deneyeceğiz dostlarım. Göreceğiz. E, bu, bu, bu videoda bizi şu an ilk defa izleyen arkadaşlar varsa beğendiyseniz videoyu dostlar aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ka- kanaldaki diğer içeriklere de bakabilirsiniz. Kanalda diğer e, çok güzel F S içerikleri de var. Bence hoşunuza gidecek, gidecektir. Ee, onun dışında görüşmek üzere diyelim. Başka söyleyeceğim bir şeyler yok. Çünkü D L C bu kadardı kardeşlerim, abilerim, ablalarım. D L C bu kadardı. Başka gelen bir şey yok. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Önümüzdeki videolarda, canlı yayınlarda görüşmek üzere. Gelin hepsine. Yayınlara da gelin. Videolara da gelin. Aşağıdan dostlar videoyu beğenebilirsiniz destek olmak için. Ee, ve dostlar destek amaçlı yorumda yazabilirsiniz aşağıya. Ki dostlar on iki, on iki dolar verdik ya, bari bir parasını yani on iki doların sıfır nokta iki dolarını çıkaralım bari, anladın mı bu video? <laughs> Böyle dostlarım. Görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.